Bak gördün mü? Yarın zerdeçal töreni var. Sarı hala hazır değil, takılar da hazır değil. Sen sürekli o edepsiz kızın yanındasın. Ne yaptığını gördün mü? Apaçık seni kıskanıyor.
Şila, tören kıyafetlerin burada. Takılarla törenden sonra giyeceklerin de hazır. Her şey tamam.
Sağ ol yenge. Anne, gördün mü? Senin edepsiz kız bütün görevlerini yerine getirdi. Baş ağrın biraz geçti mi? Hadi git de dinlen artık. Hem zaten senin lafların herkesin başını ağrıtıyor. Değil mi yenge?
Hey hey! Lütfen bekle anne. Nereye gidiyorsun? Dur biraz. Al bunu. Alsana. Başın ağrıyordu değil mi? Bu ilaç baş ağrısına iyi gelir. Başın benim yüzümden ağrıyor. O yüzden de sana ilaç vermem gerek. Sen ne zaman laflarınla benim başımı ağrıtsan ben de bundan içiyorum. Gel, saçına yağ süreyim. Şila, Rohan nasıl? Bugün beraber çok vakit geçirdiniz değil mi? Bugün seni romantik bir yere götürdü herhalde. Nereye gittiniz?
Durun. Bay Rohan. Yine mi siz?
Yenge, bugünlerde her şeyi unutuyorum. Düğün yüzünden her şeyi unutur oldum. Babaannem beni çağırmıştı.
Babaanne mi? Bu kız kesin benden bir şey saklıyor. Bugün bir şey olmuş ve bana anlatmak istemiyor. Bunu kesinlikle öğrenmem lazım.
Şila, benden bir şey mi saklıyorsun?
Hayır yenge ama...
Bir şey olmuş. Söyle Şila. Yanımdan koşarak gittin. Babaanne çağırıyor dedin bana. Babaannen çoktan uyudu. Benden bir şey saklıyorsun. Bak ben çok inatçıyım. Eğer sen söylemezsen Rohan'ı ararım.
Hayır yenge. Lütfen. Rohan'ı arama. Ben... Yenge ben...
Şila, söyle bana.
Yenge, Rohan beni bir yere götürdü. Aşıklar Parkı'na.
Ne? Aranızda bir şey geçti mi?
Hayır yenge. Öyle bir şey olmadı. Konuştuk sadece. Rohan bana tam yaklaşıyordu ki polis geldi. Polis bizi tutuklayacaktı. Ama Rohan başka bir polisle konuştu ve olay kapanmış oldu. Yenge, yenge, bu önemsiz bir şey. Bak, lütfen olayı büyütme, olur mu? Lütfen yenge. Zerdeçal törenimin engellenmesini istemiyorum. Veya düğünümün iptal edilmesini. Yenge, ben Rohan'ı gerçekten çok seviyorum. Ben onsuz yaşayamam. Lütfen yenge. Lütfen.
Şila neredesin sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.